Merhabalar sevgili öğrencilerim. Şimdi sizinle bir çalışma yapacağız. Nasıl bir çalışma yapacağız? İki boyutlu bir çizimi üç boyutlu bir çizime döndüreceğiz. Bunun için gerekli malzemelerimiz keçeli kalemlerimiz, kurşun kalemimiz, tahta kalemimiz, cetvelimiz ve bir de A4 boyutunda bir kağıdımız var. Ben A4 boyutunda bir kağıt seçtim ama siz resim defterinizde de yapabilirsiniz. Tercih sizin. Boyalarımızı şöyle alalım ve başlayalım. İlk olarak kağıdımın üzerine elimi koyuyorum ve elimin etrafından kalemle çiziyorum. Çizdim. Şimdi tahta kalemimle bu çizimin üzerinden tekrar geçiyorum ve belirginleştiriyorum. Bu tahta kalemi olmak zorunda değil. Herhangi bir keçeli kalem veya farklı bir kalem de olabilir. Çizgilerimi belirginleştirdim. Şimdi ne yapacağım? Sayfamı ben dik tutuyorum şu anda. Sayfamın sağ ve sol kenarlarına birer santimden ölçü alacağım. Bunu nasıl yapacağım? Sağ kenarıma cetvelimi yerleştiriyorum. Cetvelimin sıfır noktası sayfanın kenarının tam üzerinde ve birer santimden çizgilerle işaretlerimi koyuyorum. Sağ kenarımı tamamladım. İşaret koyduğum kenarın tam karşı kenarına yine cetvelimi yerleştiriyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ölçü almaya sayfanın üst kenarından başladığım için karşı işlemde de aynı şekilde üst kenardan başlayarak ölçü almam gerekiyor. O yüzden cetvelimin sıfır noktası sayfanın kenarının, üst kenarının üzerinde ve birer santimden yine ölçü alıyorum.
Evet. İşaretlerimi koydum. Şimdi karşılıklı iki işareti cetvelimle birleştirip çiziyorum. Karşılıklı iki kenardan ölçü almak şeritlerinizin düzgün ve eşit aralıklı olması açısından önemli. Karşılıklı iki işareti çizerek birleştiriyorum. Şu ana kadar düz zeminde düz çizgiler çizdim ama artık elimin üzerine denk gelen alana geldim. Şimdi ne yapacağım? Yine işaretlerime cetvelimi yerleştirdim. Arka zeminde düz alanda düz çizgimi çiziyorum. Fakat elin üzerine denk gelen yerde herhangi bir çizim yapmıyorum. Elin üzerine denk gelen yerleri boş bırakıyorum. Bu şekilde sayfayı tamamlayacağım. Elin üzerine denk gelen yerleri atlıyorum ve arka zemini düz çizgilerle tamamlıyorum. Zaman kaybetmemek adına ben daha önceden tamamlamıştım. Onu alıyorum şimdi elime. Gördüğünüz gibi zemin düz çizgilerle tamamlandı. Elin üzerine denk gelen yerler boş şu anda. Şimdi ne yapıyorum? Elimiz şu an iki boyutlu bir görüntüde. Fakat gerçekte elimiz boyutlu, hacmi var. 3 boyutlu, elle tutulabilir bir nesne ve boyutları var. Bu boyutları nasıl göstereceğim? Çizgimi takip ediyorum. Sol kenardan başladım. Çizgimi takip ettim. Elin üzerine denk gelen yere elin hacmini verecek şekilde eğimli çizgiler çiziyorum. Çizgimi takip ediyorum. Hacimli çizgimi çizdim. Burada zaten küçük bir eğim var. Tamamladım. Bir alt çizgiye geçiyorum. Elin üzerine denk gelen yere hacimli çizgimi çizdim. Düz çizgim ve tekrar elin üzerinde hacimli çizgim şeklinde tamamlayacağım. Parmaklarımız ince yapılı olduğu için eğimimiz de daha ince. Yani sol kenardan başlayıp sağ kenarda bitecek bir yay şeklinde görüntü ortaya çıkartıyor. Bu şekilde çizgilerimi tamamlıyorum.
Çizgimin hizasını buluyorum. Evet. Şimdi burada parmaklar bitti. Elin üst kısmına geçtik ve daha uzun bir alanım var. O yüzden alanın uzunluğuna bağlı olarak ben de eğimli çizgimi daha uzun yapıyorum. Düz zeminden geldim. Elimin üzerine denk gelen yerde bitiriyorum. Şuradaki parmaklarımızı da tamamlayalım. Evet, görüyorsunuz. Zemin düz ama üzerindeki el hacimli ve boyutluymuş gibi bir görüntü aldı. Bundan sonra renklendirme aşamasına geçiyoruz. Renklendirmemizi nasıl yapacağız? Şeridin sol kenarından boyamaya başlıyorum keçeli kalemimle. Keçeli kalem boyarken nelere dikkat ediyorduk? Küçük küçük hareketlerle ilerliyoruz. Beyazlık bırakmadan, karalama yapmadan hep aynı yönde boyayarak sayfa yüzeyini tamamen kapatacak şekilde boyuyoruz. Düz zeminimi boyadım. Şimdi burada çizgimi takip ediyorum. Karşılığına burası geliyor. Düz şeridin. Eğimli parmağın üstüne denk gelen alanı da boyadım. Tekrar düz zemin. Karşılığında çizgileri takip ederek parmağın üzerine denk gelen eğimli alanı da boyuyorum. Yine düz zemin, parmak ve tekrar düz zemin. Şeridimi renklendirdim. Şimdi elime farklı bir renk alıyorum. Bu mantıkla tüm şeritleri farklı renklerde renklendiriyorum. Yine parmağın üzerine denk gelen yerde şeridimi takip ediyorum.
Zemini boyadık. Parmağı boyuyoruz. Ve tekrar zemindeyiz. Evet. Bu şekilde tüm şeritleri sırasıyla istediğiniz renklerde boyadıktan sonra zaman kaybetmemek açısından ben daha önceden hazırladığım çalışmanın bitmiş halini size göstereyim. Tüm yüzey boyandığında bu görüntü ortaya çıkıyor. Zemin düz, zeminin üzerinde hacimli ve boyutlu duran bir el varmış gibi 3 boyutlu bir görüntü elde ettik. İsterseniz çalışmayı tamamen renklendirdikten sonra kurşun kalemle sol veya sağ taraftan ışık vuruyormuş gibi düşünerek, ben burada sağdan ışık vuruyor gibi düşündüm ve elin çizgilerinin sol taraflarına kurşun kalemle şöyle hafif üzerinden geçerek gölgelendirme yaptım. Bu boyutlandırmayı daha da kuvvetlendiriyor. Daha da gerçekçi gösteriyor. Şöyle kurşun kaleminizle gölgesi düşmüş gibi hafif bir tonlandırma yaparsanız görüntü daha da üç boyutluymuş gibi duruyor. Çalışmamız bu. Ellerinizi farklı şekillerde veya daha farklı büyüklüklerde kağıtlarda yerleştirerek çoğaltabilirsiniz. Bu sadece el olmak zorunda değil, farklı nesnelerin de çizimlerini bu teknikle yapabilirsiniz. Sizden de çalışmalarınızı bekliyorum. Hayal gücünüzü kullanın diyorum. Sevgiyle kalın, evde kalın diyorum.